Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı son bilgilere göre Türkiye'de toplam koronavirüs vaka sayısı yetmiş sekiz bin beş yüz kırk altı olarak kaydedilirken hayatını kaybedenlerin sayısı ise bin yedi yüz altmış dokuz oldu. Şu ana kadar yaklaşık beş yüz altmış bin kişiye test yapıldı.
İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun raporuna göre bugüne kadar İstanbul'da bin sağlık çalışanı koronavirüsüne yakalandı. Çeşitli sektörlerde çalışan yirmi sekiz işçi ise hayatını kaybetti.
İçişleri Bakanlığı'nın iki büyükşehir belediye başkanı hakkında salgın sürecinde başlattıkları bağış kampanyası nedeniyle soruşturma açılmasıyla birlikte buralara da kayyum mu atanacak sorusu sorulmaya başlandı. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P'li belediyeler için sessiz kalınmayacaktı. Susma, sustukça sıra sana gelecek dedi.
Ankara İl Jandarma Komutanlığı Alaaddin Çakıcı'nın cezaevinden çıkışta konvoyla karşılanması hakkında görüntülerde yer alan araçlar tahliye faaliyetlerinde görevlendirilen ve mesaisi biten kolluk mensuplarıyla kampüste çalışan memurlara aittir açıklamasında bulundu.
Deva Partisi Genel Başkanı Babacan, ceza infaz yasasıyla ilgili hırsızlar, yolsuzluğa bulaşanlar, kaçakçılar serbest bırakılmış durumda. Sadece düşüncesini ifade ettiği için hapse girenler hala içeride. Kimse Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kendi partisinin çıkarlarına göre kullanamaz, dedi.
Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun sadece ünlü spiker Fatih Portakal'ın eleştirileri sebebiyle Fox Ana Haber'e yayın yasağı uygulaması en çok ihtiyaç duyulan zamanlarda basın ve ifade özgürlüğüne yapılan bir saldırıdır dedi.
Koronavirüsün ekonomik etkileri Alman şirketlerinin dış yatırım planlarına da yansıdı. Türkiye'de faaliyet gösteren Alman şirketlerinin yüzde kırk dördü yatırımlarında kısıtlama planlıyor.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Nisan ayı beklenti anketinde yıl sonu dolar kuru beklentisi altı lira doksan üç kuruş oldu. Anket sonucuna göre yüzde üç nokta otuz üç olan yıl sonu büyüme beklentisi de binde altı küçülme olarak revize edildi.